Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında geçtiğimiz haftanın son işlem gününde dikkatler artan vaka sayıları ve Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki üzerinde olmaya devam ederken dolar endeksinde gözlemlenen geri çekilmenin ons altını desteklemesiyle altının yukarı yönlü hareketlerini sürdürdüğünü gördük. Yeni haftanın ilk işlem gününde uygulanan gevşek para politikaları, E T F girişleri, risk iştahındaki dalgalı görünüm ve dolar endeksindeki yatay seyir altın fiyatları üzerinde destek oluşturmaya devam ederken aşı gelişmeleri yükselişlerini sınırlandıran unsurlar arasında yer aldı. Gün içerisinde bin sekiz yüz sekiz seviyesinde başlayan ons altının gün sonunda takip edilen gelişmelerle birlikte yukarı yönlü hareketini sürdürdüğünü gördük. Ons altına teknik olarak baktığımızda bin sekiz yüz on sekiz dolar seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. Artan talep ile birlikte ons altının yukarı yönlü hareketlerine devam etmesi durumunda sırası ile bin sekiz yüz yirmi altı, bin sekiz yüz otuz dört ve bin sekiz yüz kırk iki dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası bir aşağı yönlü harekete geçmesi durumunda ise bin sekiz yüz on, bin sekiz yüz ve bin yedi yüz doksan beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Geçtiğimiz haftanın son işlem gününde yurt içerisinde zayıf bir ekonomik akışı devam ederken Amerika Birleşik Devletleri'nde konut başlangıçları verisi ve Michigan Tüketici Güven Endeksini takip etmiştik. Haftanın ilk işlem gününde ise küresel zayıf bir ekonomik akışı ile birlikte dikkatler artan vaka sayıları ve aşı gelişmelerinde olmaya devam ederken haftaya altı virgül seksen beş seviyesinde başlayan kurun gün sonunda yatay hareketini sürdürdüğünü gördük. Dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda altı virgül seksen beş seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. Gelebilecek satışlarla birlikte kurdaki eğilimin aşağı yönlü hareketlerine devam etmesi durumunda altı virgül seksen üç, altı virgül seksen ve altı virgül yetmiş sekiz seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte kurdaki eğilimin yukarı yönlü hareketlerinde ise altı virgül seksen yedi, altı virgül seksen dokuz ve altı virgül doksan iki seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gram altında ise haftanın son işlem gününde kurun altı seksen beş altı seksen yedi seviyeleri arasında yatay hareketleri sürerken artan vaka sayıları, jeopolitik belirsizlik ve dolar endeksinde gözlemlenen geri çekilmenin ons altını desteklemesiyle gram altında da yukarı yönlü hareketini sürdürdüğünü gördük. Haftanın ilk işlem gününde ise zayıf bir ekonomik akışı ile birlikte kurda yatay hareket sürerken güvenli varlık talebi olarak ons altının talep olması sonucu gram altında yukarı yönlü hareketini sürdürdüğünü gördük. Gram altına teknik olarak baktığımızda dört yüz Türk Lirası seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. üç yüz doksan sekiz destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda dört yüz iki, dört yüz dört ve dört yüz yedi seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte gram altındaki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise üç yüz doksan sekiz, üç yüz doksan altı ve üç yüz doksan üç seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Euro Türk Lirası tarafında ise geçtiğimiz haftanın son işlem gününde yurt içerisinde zayıf ve ekonomik akışı devam ederken Euro bölgesinde enflasyon verisi takip edilirken odaklar Avrupa Birliği liderleri zirvesi üzerindeydi. Yeni haftanın ilk işlem gününde ise nispeten zayıf bir ekonomik akışı sürerken dikkatler Avrupa Zirvesi'nin liderleri toplantısının ardından liderlerin açıklamaları ve koronavirüs gelişmeleri takip edildi. Güne yedi virgül seksen dört seviyesinde başlayan Euro Türk Lirası çaprazının takip edilen gelişmelerle birlikte gün sonunda yukarı yönlü hareketini sürdürdüğünü gördük.
Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yedi virgül seksen üç seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. yedi virgül seksen beş direnç seviyesinin altında kaldığı sürece aşağı doğru eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile yedi virgül seksen bir, yedi virgül yetmiş sekiz ve yedi virgül yetmiş beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Gelebilecek olası alımlarla birlikte kurdaki eğilimin yukarı yönlü hareketlerinde ise yedi virgül seksen beş, yedi virgül seksen yedi ve yedi virgül doksan seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Euro dolar paritesine gelecek olur isek geçtiğimiz haftanın son işlem gününde Euro bölgesinde enflasyon verileri takip edilirken Amerika Birleşik Devletleri tarafında konut başlangıçları verisi ve Michigan Tüketici Güven Endeksi takip edildi. Haftanın ilk işlem gününde ise piyasalar Avrupa Zirvesi liderleri toplantısının ardından Almanya Başbakanı Angela Merkel'in ve diğer liderlerin açıklamalarıyla beraber zor müzakerelere rağmen anlaşmaya varabileceğimizi umuyorum sözlerini fiyatlamaya devam ederken nispeten zayıf veri ekonomik akış ile birlikte dikkatler koronavirüs gelişmeleri üzerindeydi. Gün içerisinde takip edilen gelişmeler sonrası dolar endeksinde gözlemlenen doksan altı seviyesi altına sarkması sonucu bir virgül on dört altmış seviyesinin üstünü test eden paritenin gün sonunda yukarı yönlü sınırlı hareketini sürdürdüğünü gördük. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda bir virgül on dört kırk seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. bir virgül on dört on destek seviyesinin üzerinde kalmaya devam etmesi durumunda sırası ile bir virgül on dört yetmiş, bir virgül on beş ve bir virgül on beş kırk seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Paritenin aşağı yönlü harekete geçmesi durumunda ise bir virgül on dört on, bir virgül on üç seksen ve bir virgül on üç kırk seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları.
Brent petrol tarafında ise geçtiğimiz haftanın son işlem gününde petrol fiyatları OPEC Plus kararının ardından beklentilerin altında açıklanan veriler sonrası toparlanmaya ilişkin endişelerle bir önceki günü aşağı yönlü hareketini sürdürdüğünü gördük. Amerika Birleşik Devletleri'nin petrol enstitülerinin görünümü ve kısa dönem ham petrol üretimine ilişkin gösterge kabul edilen petrol sondaj kulesi sayısı on sekiz haftadır azaldığı görülüyor. Yeni haftanın ilk işlem gününde ise artan vaka sayılarının neden olduğu endişeler, küresel ekonomik büyüme ve petrol talebini olumsuz etkilemesi petrol fiyatları üzerinde baskı oluştururken gün sonunda Brent petrolün kırk üç dolar seviyelerinde yatay seyrini sürdürdüğünü gördük. Brent petrole teknik olarak baktığımızda kırk üç dolar seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. kırk bir virgül seksen destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte petroldeki yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda kırk dört virgül otuz, kırk beş virgül seksen ve kırk altı virgül yetmiş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise kırk bir virgül seksen, kırk virgül kırk ve otuz dokuz dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.